Kızılay Hatay Şubesi her yıl 29 Ekim 4 Kasım tarihleri arasında kutlanan Kızılay Haftası dolayısıyla yürüyüş düzenledi. Cumhuriyet Caddesi'nden başlayan yürüyüş Fatih Caddesi üzerinden devam ederek Vali Ülgen Parkı'nda son buldu. Yürüyüşe Kızılay Şube Başkanları ve Kızılay gönüllüleri katıldı. Yürüyüşün ardından Vali Ülgen Parkı'nda oluşturulan Kızılay standlarında Kızılay'ın çeşitli etkinlik ve faaliyetleri anlatıldı.
Çocuklara küçüklükten Kızılay bilincini aşılamak adına burada arkadaşlarımız Kızılay ile ilgili bilgilendirme çalışmaları yapılacak. Kaç yılında kurulduğu, nelere hizmet ettiği, hangi tür çalışmalar yaptığıyla alakalı arkadaşlarımız çalışmalar gerçekleştirecekler.
Doğal afetlerde sahada Kızılay'ın yaptığı yardım malzemeleri, işte yeni doğum yapan kardeşlerimiz için sevgi bohçamız, erzak ve mutfak kitimiz, ayrıyeten hijyen kolimiz mevcut.
Evet, resimlerimiz Antakya Çocuk ve Gençlik Merkezi'nde 4 yaşına 18 yaşına kadar olan gençlerimizle çocuk dost alanlarımızda yapılmaktadır. Bu şekilde gençlerimiz duygularını bu şekilde resimlerle ifade edebilmektedirler.
Ardından Kızılay Haftası ile ilgili bir konuşma gerçekleştiren Kızılay Hatay Şube Başkanı Kudret ÖZBAKIŞ, Kızılay Haftası'nın önemine dikkat çekerek Kızılay'ın 2 milyon gönüllü hedefinin olduğunu dile getirdi.
Gibi Kızılay 1868 yılında kurulmuş olan Türkiye'nin en büyük sivil toplum hareketi ve 153 yılı geride bıraktı. Kızılay Haftası 29 Ekim ile 4 Kasım tarihleri arasında ve bugün tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak saat 14'ten itibaren bir konvoy, yürüyüş ve etkinlik düzenliyoruz. Hatay'da da Hatay merkezinde, Antakya'da bu yürüyüşü icra ettik ve bizim bağlı olan diğer birimlerimizin de katılımıyla burada siz de az önce onlardan Kızılay'ın yaptığı faaliyetler konusunda bilgiler aldınız. Toplum merkezimizden, çocuk merkezimizden, Suriye Alan Koordinatörlüğü'nden ve diğer birimlerimizden. Türkiye'nin dediğim gibi en büyük sivil toplum kuruluşu 12 bin çalışanıyla, 2 milyon gönüllü üye hedefiyle, 9 tane bölge afet yönetim merkezi, 19 yerel afet yönetim merkeziyle, kan merkezi, çocuk gençlik merkezi, toplum merkezleriyle Türkiye'nin en büyük sivil toplum hareketi olarak milletimizin yanında, devletimizin yanında ve insanımıza hizmet etmek üzere olan bir kurum ve kuruluştur.
Etkinlik yürüyüşe katılan gönüllü ve çocukların oyunlarıyla son buldu.